Venom The Last Dance filminden fragman sonunda yayınlandı. Türkçe altyazılı bir şekilde kanalıma yükledim, oradan izlemişsinizdir zaten. Bunun dışında fragmana dair bir tepki videosu da yayınladım. Tepki videosu doğal olarak yani adı üzerinde ilk tepkimdi arkadaşlar. İlk tepkimi sizlere gösterdim ve bazı şeyleri yorumladık, konuştuk, mini inceleme yaptık. Ama inanın bana tepki videosunda gözümüzden kaçan o kadar çok şey varmış ki. Hatırlarsanız tepki videosunda, yani daha doğrusu izlediyseniz tepki videosunda fragmanda sızdırılan senaryo olmadığından bahsetmiştim. Yani sızdırılan senaryonun muhtemelen gerçek olmadığını söylemiştik. Hatta öyle ki zaten fragmanı ben kanalımda paylaştığım için biliyorum. İnsanlar yorumlarda sızdırılan senaryoyla fragmanın alakası olmadığını söylediler. Senaryo fake'miş dediler. Şimdi neye göre kime göre arkadaşlar? Dediğim gibi başlangıçta ben de öyle zannettim. Sizlere hak veriyorum, yadırgamıyorum, yargılamıyorum. Ama derinlere indiğimizde, detaylara baktığımızda, fragmanı sahne sahne izlediğimiz zaman evet canlar, senaryonun gerçek olduğunu zorlayabiliriz. Yine %100 ihtimal vermiyorum ama %80, %90 ihtimalle sızdırılan senaryo, yani en azından Peter Parker'ın 10 yaşında olduğu senaryo gerçekmiş. Hepiniz bunu fragmanda gözünüzden kaçırdınız. İlk başta ben de kaçırdım. Şimdi her şeyi detaylıca inceleyeceğim. Her bir ayrıntıyı anlatacağım sizlere. Sizden tek bir isteğim var. Abone olup like atmanız arkadaşlar. Böylece bu video daha fazla insanın önüne düşecek. Daha fazla insanın bunlardan haberi olacak. Yapanlar varsa gerçekten teşekkür ediyorum. Hadi bakalım ne duruyoruz, artık başlayabiliriz. Fragmana dair ufak fikirlerimden bahsedecek olursam. Canlar, ben fragmanı beğendim ya. Yani ne böyle acayip uçuk bir fragman yapmışlar ne de kötü bir fragman yapmışlar. Ortalama bir şey, hatta ortalamanın bir tık üzerinde diyebiliriz. Bu yüzden de izlerken memnun kaldım, beni yeterince heyecanlandırmayı başardı. Benim beklentim bambaşkaydı, başka şeyler gösterirler diye düşünmüştüm ama adamlar daha az şey göstererek yine istenilen şeyi vermeyi başarmışlar aslında. Bunu da birkaç kez izlediğim zaman fark edebildim. Sony şu anda baya baya Spider-Man No Way Home filminde izlediği taktiği izlemeye devam ediyor. Bu filmi de aynı o şekilde pazarladıkları gibi pazarlayacaklar. İnsanların kafasında sızdırılan senaryo gerçek mi değil mi diye sorular bırakmaya çalışıyorlar. Acaba Spider-Man olacak mı olmayacak mı diye düşündürtmeye çalışıyorlar. Ama yer mi Anadolu evladı, ben her şeyi çözdüm bile şimdiden. Bu fragmanın önceki Venom filmlerinin fragmanlarına göre daha fazla yani şiddet içereceği söylenmişti. Ve evet, söylendiği gibi de oldu. Yani bir tane sahnede Venom 3-4 tane adamın kafasını yiyor. Önceki Venom fragmanlarında bunu göstermemişlerdi. Ancak şimdi bunu fragmana dahi koymuşlar. Bu da elbette ki herkesin kafasında ulan acaba film artı 18 mi falan sorularını getirdi ama ya sanmıyorum arkadaşlar. Venom'un 3. filmi muhtemelen artı 18 olmayacak. Sadece böyle biraz daha şiddet içerir, fragmanlar biraz daha şiddetli olurlar ama bunun filme çok yansıyacağını zannetmiyorum. Film yine ilk iki film gibi olacaktır. Hatta bu konuda birazcık üzgünüm ben. Çünkü Venom da ilk iki filmdeki gibi duruyor. Fragmanda da Venom bolca şaklabanlık yapmakta. We Are Venom sahnesinde şaklabanlık yapıyor.
We are.
Filmin isminin Last Dance olmasıyla bir alakası var mı bilmiyorum ama Venom'un dans ettiğini falan görüyoruz. Ya bu tarz sahneler bence Venom'a yakışmıyor. Venom ciddi olması gereken bir simbiyotken yani bilmiyorum, garip garip hareketler yapıyor. Özellikle ikinci filmde bunun suyunu çıkartmışlardı. Venom motivasyon dersi falan veriyordu, diskoya gidiyordu. Ya bu filmde de o tarzda şeyler olmaya devam edecek gibi görünüyor. Bu maalesef beni üzdü. Ancak bunun dışında ben yine de bu filmin fragmanının önceki filmlere nazaran daha iyi durduğunu düşünüyorum. Daha güzel, daha iyi sahneler bulunmakta.
Biraz daha detaylara bakacak olursak Venom ve Eddie dövüş anlamında kendilerini bayağı geliştirmişler. Artık ikili daha uyumlu çalışıyor ve dövüşlerde Venom Eddie'yi kullanırken Eddie Venom'u kullanıyor falan, ikisi birbirinden yararlanıyorlar. Venom'un böyle Eddie'yi adamların üzerine fırlattığı sahne falan benim acayip hoşuma gitti. Yani bu demek oluyor ki filmde baya baya farklı şekilde aksiyon sahneleri göreceğiz. Bu da karşımıza yine ilk iki filmden farklı şeyler çıkartacak demektir. Zaten arkadaşlar söylediğim gibi fragman ilk iki filmden çok farklı duruyor. Sanki bu üçüncü bir Venom filmi değilmiş de bambaşka bir Venom filmiymiş gibi. Hatta zaten öyle ki Sony filmin ismini Venom 3 koymamış, Venom The Last Dance koymuş. Bu film her türlü diğerlerinden daha farklı hissettiriyor. Vallahi güzel çünkü ben ikinci filmden nefret etmiştim. İkinci film kadar kötü bir şey yapmadıkları sürece ilk filmin çıtasını daha yakalasalar ben memnun kalırım. Her neyse fragman incelememiz bu şekilde olsun. Şimdi de artık fragmanın detaylarından bahsetmek istiyorum. Sızdırılan senaryo gerçek mi değil mi? Sızdırılan senaryoya dair neler gösterdiler? Peter Parker göründü mü? Hani şimdi her şeyden bahsedeceğiz. Öncelikle şu sahneden bahsetmemiz gerekiyor.
And it's
Bu sahne gerçekten garip bir sahne. Hatırlarsanız Spider-Man No Way Home'un After Credits'inde Venom ve Eddie kendi evrenlerine tekrardan geri gelirken simbiyotumuz orada bir parça bırakmıştı. İşte şimdi de Venom'un 3. filminin fragmanında bırakılan o simbiyot parçasının yakalandığını görüyoruz. Ve bu gerçekten çok garip. Bir kere bu abimiz arkadaşlar simbiyotların peşine düşecek bu film içerisinde. Bu zaten sızdırılan senaryoda söylenmişti. Sızdırılan senaryoda bu abimizin Venom'un peşine düşeceği ve hatta Venom'la kalmayacağı, dünya üzerindeki bütün simbiyotları yakalamaya çalışacağı söylenmişti. Ve fragmanda da görüyoruz ki bu gerçekmiş. Sızdırılan fragmanı ilk doğrulayan şey bu aslında. Her neyse işte bu abimiz o simbiyot parçasını yakalıyor ama yani bunu nasıl yapabiliyor? Bu abimiz Venom evreninde değil mi? Veya bu parça MCU'da kalmamış mıydı? Yani bu adam bunu nasıl yakalayabiliyor? Bu herkesin kafasında büyük bir soru oluşturmuştur. Hatta zaten Twitter'da herkes bunu sorguluyor. Bunun net olarak bir cevabı yok. Yani şu şudur, şu şundan dolayıdır falan filan diyemeyeceğiz ama sizlere çok mantıklı bir açıklama yapacağım ve yaptığım bu açıklama muhtemelen gerçek çıkabilir. Şunu biliyorsunuzdur, Sony fragmanlara fake şeyler koymayı çok seviyor. Yani Sony'ye kalacak olsaydı Morbius'un evreninde Tobey'nin Spider-Man'i bulunmaktaydı. Fragmanda bizlere Tobey'nin Spider-Man'i göstermişlerdi. Ancak sonrasında filmde onun bahsi bile geçmedi. O sahnede tamamen filmden kaldırdılar, öyle bir sahne yoktu. Yani ben bu fragmana da %100 güvenebileceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar. Böyle bir sahne olmayabilir bile. Veya diyelim ki olacak. Evet, diyelim ki gerçekten böyle bir sahne bulunuyor. Ben yine bu sahnenin film içerisinde yer alacağını zannetmiyorum. Bu sahne tıpkı Spider-Man No Way Home'un After Credits'i olduğu gibi Venom'un 3. filminin de After Credits'i olabilir. After Credits veya Post Credits sahnelerinin bir tanesinde bu sahneyi biz görebiliriz. Venom 3 filminde her şey gerçekleşir, bütün olaylar yaşanır ve filmin sonlarına doğru belki de multiverse etkisini gösterir. Hani bazı teoriler vardı, Venom'un 3. filminden sonra Sony ile MCU'nun evreni birleşecek falan filan diyorlardı. Belki de filmin sonunda bu gerçekleşmiştir ve aslında fragmanda gösterdikleri bu sahne filmin after credits'indedir. Artık Sony evreni MCU ile birleştiği için de bu adam MCU'da simbiyotları yakalamaya devam ettiği için bu parçayı orada yakalar. Bizlere bunu gösterirler, simbiyotun yakalandığını simgelerler. Böylece sahne biter ve Spider-Man 4'e çok büyük bir köprü kurmuş olurlar. Yani bence bu sahne film içerisinde değil after credits'te söylediğim gibi arkadaşlar ve bence bu da çok mantıklı olur yani. Söylediğim teoriye çok güveniyorum, bence böyle olacak.
Yani başka bir ihtimal daha var. O da bu abimiz paralel evrenleri geze geze simbiyotları topluyordur ama yani bilmiyorum bu abiye öyle bir güç verirler mi? Paralel evrenleri geze geze simbiyotları toplayabilir mi? TVA buna müdahale etmez mi falan, hani bunların hepsini filmde göreceğiz. Her neyse, bundan ziyade çok daha önemli bir sahneden bahsetmek istiyorum. Dostlar, fragmanda The Amazing Spider-Man evreninde gördüğümüz Dr. Connors'ı canlandıran oyuncumuz bu filmin fragmanında görünmekte. Ve ben bunu fark ettiğim zaman acayip şaşırdım. Şu anda sahneyi ekranda görüyorsunuz. Evet canlar, bu adam o adam. Bu adam The Amazing Spider-Man evreninde gördüğümüz Dr. Connors'ı canlandıran adam. Bu ne anlama geliyor? Andrew'un evrenine gönderme mi yapıyorlar? Yoksa Venom filmleri Andrew'un evreninde mi geçiyor falan diye düşünmüş olabilirsiniz. Ancak her ne kadar oyuncu aynı olsa da bu adam The Amazing Spider-Man evreninde gördüğümüz Dr. Connors'a benzemiyor. Yani her şeyi benzemiyor. Ben bunun paralel evrendeki Dr. Connors olduğunu düşünmeye başladım. Venom'un evreninde Dr. Connors doktor olmamıştır. Onun ismi sadece Connors'tır ve Venom'un evrenindeki Connors yani bir dilenci tarzındadır. Bir şekilde Venom ve Eddie ile yolları kesişir, bizimkilerle beraber takılmaya başlar. Ben bu sahneyi buraya yoruyorum arkadaşlar ve muhtemelen böyle olacaktır. Sony zaten Venom'un 3. filmi boyunca tüm evrenlere gönderme yapmaya devam edecek. Tobey'nin Spider-Man evrenine gönderme yapacaklar, Andrew'un evrenine gönderme yapacaklar, Tom'un evrenine gönderme yapacaklar. Böylece film boyunca bizleri canlı tutmaya çalışacaklar. Ve filmin sonunda bence hikaye bir Spider-Man'e bağlanabilir. O da muhtemelen MCU Spider-Man yani Tom Holland'ın Spider-Man olacaktır. Birazdan bu konu hakkında daha detaylıca konuşacağım ama bahsetmek istediğim başka bir sahne daha var, ondan bahsedelim. Geldik videonun ve de fragmanın en ama en önemli kısmına. Sızdırılan senaryonun gerçek olup olmadığını anlayacağınız ve muhtemelen sızdırılan senaryonun gerçekliğini kanıtlayacak sahneye. Hatta sahne değil, sahnelere. Canlar, dostlar, evet, Venom'un 3. filminin fragmanında Peter Parker aslında gözükmekte. Hatta bir kere değil iki kere görünmekte farklı farklı sahnelerde. Bunu fark edememiş olabilirsiniz, yani ilk seferde ben de fark etmemiştim ama sonrasında baya baya fark ettim ve yani bu çok açık. Resmen Sony sızdırılan senaryonun gerçek olduğunu bu fragmanda göstermiş oldu bizlere. Fragmanın 2 dakika 26. saniyesine bakacak olursak şu sahnede iki tane kadın ve bir tane çocuk görüyoruz. Evet canlar, sağdaki yaşlı kadın May Parker, soldaki küçük çocuk ise Peter Parker. Hani en son sızdırılan senaryoda Peter Parker'ın bu evrende 10 yaşında olacağı söylenmişti ya. İşte bu da onu doğrular nitelikte. Sonunda Sony'nin evreninde Örümcek Adam yani Peter Parker görünmüş oldu. Peki Ferhat, yani nereden çıkarttın, bunun Peter Parker olduğu ne malum, nereden belli diyebilirsiniz. Yani haklısınız, haksız sayılmazsınız ama bir kere zaten fragmanda bu çocuğu gösteriyorlar. Sonra başka bir sahnede daha gösteriyorlar, orada daha iyi anlayacaksınız bunun Peter olduğunu. Demin Doktor Connors'ın olduğu sahneyi göstermiştim ya. Orada muhtemelen birçoğunuz fark etmediniz ama Doktor Connors'ın karşısında bu çocuk oturmakta arkadaşlar. Fark ettiyseniz Connors'ı canlandıran oyuncuyla beraber Peter Parker canlandırdığını düşündüğümüz bu çocuk karşı karşıya oturuyorlar. Bunu da zaten çocuğun saç stilinden anlayabiliriz. Hatta yetmiyor, bu sahnede Venom da bulunmakta, daha doğrusu Eddie de bulunmakta. Sahnenin birazcık sol kısmına bakarsanız Eddie'nin gömleğini göreceksiniz arkadaşlar. Acayip net görünmüyor ama hani Eddie'nin de orada olduğu belli. Hatta zaten bundan çok az sonraki fragmanda Eddie'nin de o dolmuşta olduğunu çok net bir şekilde gösteriyorlar. Yani Doktor Connors'ı canlandıran oyuncumuz Eddie ve aynı zamanda Peter Parker olduğunu düşündüğümüz bu çocuk yolculuk ediyorlar beraber. Bu da bence çok net bir şekilde o çocuğun Peter Parker olduğunu kanıtlıyor.
Bu sahne nasıl gerçekleşiyor biliyor musunuz? Sızdırılan senaryoda olduğu gibi Venom ve Eddie bu çocuğu kaçırıyorlar. Sonrasında onu da alarak bir dolmuşla anlaşıyorlar. Dolmuşa Eddie, Venom ve bu çocuk biniyorlar. Orada işte Doktor Connors'ı canlandıran oyuncuyla karşılaşıyorlar. Yolculuk ediyorlar falan filan tarzında bir hikaye göreceğiz bence. Yani sızdırılan senaryo gerçek, bu fragmanda bunu doğrulamış oluyor. Ayrıca Peter Parker'ın küçüklüğünü gördüğümüz zaman kendisinin saç stili bu şekildeydi. Yani Andrew'un evreninde böyleydi. Şu anda da Andrew'un evreninde gördüğümüz Peter'ın küçüklüğüne çok benziyor bu çocuğun saç stili. Yani bence %100 bu çocuk Peter Parker. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu çocuk Peter Parker mı değil mi? Yorumlarda belirtin lütfen. Ayrıca bitmedi bu arada. Biz bu çocuğu bir sahnede daha görüyoruz ve Venom ve Eddie bu çocuğu kurtarmaya çalışıyorlar. Ve bence o sahnede de Andrew'un Gwen'i kurtarmasına gönderme yapacaklar. Hani Gwen düşerken Andrew onu kurtarmaya çalışıyordu. Ondan sonra Spider-Man No Way Home'da yine MJ düşüyordu ve Andrew onu kurtarmıştı ya. Burada da ona benzer bir sahne görebiliriz. Şu anda ekranda gördüğünüz sahnede arkadaşlar bazı insanlar düşüyorlar. Düşen insanlar May Parker ve Peter Parker. Sevgili Venom ve Eddie de onları kurtarmak için arkasından atlıyorlar. Ve sahne burada kesiliyor. Ama bence muhtemelen bu sahne filmde Andrew'unki gibi işlenecektir. Yani Gwen'i kurtarma sahnesine bir kez daha gönderme gelecek diye düşünüyorum ben. Gördünüz mü yani gözünüzden kaçan birçok detay bulunmaktaymış. Ben şimdi hepsinden detaylıca bahsetmiş oldum. Son kez tekrarlıyorum. Bence sızdırılan senaryo gerçek, fragman da bunu kanıtlıyor. Her neyse şu Peter Parker konusunu bir kenara bırakacak olursak en son sahneden de bahsetmemiz lazım. Canlar, bu fragmanın sonunda Eddie ve Venom ölüyor gibi görünüyorlar. Ve ben zaten bu teoriden bahsetmiştim, yani Eddie ve Venom'un öleceğini düşünüyorum falan demiştim ama yani bunu fragmana koydularsa muhtemelen ölmüyordurlar. Ben bu teorinin gerçekleşeceğine inanıyordum. Eddie veya Venom ikisinden biri ölecektir demiştim ama yani dediğim gibi fragmana koydularsa ölmeyecektir arkadaşlar. O kadar da değil yani, Sony karakterlerin ölüm sahnesini fragmana koymaz. Burada sadece bir gönderme yapmak istemişler veya ilgi çekmek istemişler, o yüzden böyle bir sahne koymuşlar. Ben bu sahnenin filmin sonlarına doğru olduğunu düşünüyorum ve burada bir karakterin gelip Eddie ve Venom'a yardım edeceğini düşünüyorum. O karakter de muhtemelen Toxin olacaktır. Toxin başta bu filmde düşman gibi tanıtılacak, bunların düşmanı olacak ama sonrasında Toxin bizim Venom ve Eddie ile beraber bence işbirliği yapacak. Çünkü zaten çizgi romanlarda Toxin bir düşman değildi, onun yerine bir dosttu. Filmde de başta düşman olacaktır, sonrasında dost olacaktır. Muhtemelen bu sahnede gelip bizimkileri kurtaracaktır. Ama bunun dışında bizimkileri kurtaracak olan bambaşka biri de olabilir. Belki de bu sahnede Spider-Man gelir, belli mi olur? O sırada artık evrenler karışmaya başlamıştır. Andrew, Tobey veya Tom, yani üçünden bir tanesi gelip bu filmde Venom ve Eddie'yi kurtarabilir. Hani bu tarzda sahneler de görebiliriz ama bunları söylemek için çok erken. İlerleyen fragmanlarda belki daha fazla detay görebiliriz veya artık bunu filmde öğreneceğiz. Her neyse canlar, fragman bu şekildeydi işte. Sizlere bütün detaylardan bahsetmeye çalıştım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Vallahi bayağı yoruldum, artık dinlenmek istiyorum. Benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.